Dünya üzerinde binlerce şehir var. Ama sadece bir tanesine ebedi şehir deniyor. Gladyatörlerin kılıç seslerinin yankılandığı, Rönesans sanatının her taşa kazındığı ve makarnanın sadece bir yemek değil, kutsal bir ritüel olduğu yer. Evet, Roma'dayız. Selamlar gezginler. Bugün sizinle birlikte sadece bir seyahat değil, adeta bir zaman yolculuğu yapacağız. Kolezyum'un kanlı kumlarından Vatikan'ın kutsal koridorlarına, Aşk Çeşmesi'nin romantizminden, arka sokaklardaki o meşhur pizzacıların sırlarına kadar Roma'nın altını üstüne getireceğiz. Bu videoda sadece turistik yerleri değil, Roma'yı Roma yapan o eşsiz ruhu hissedeceksiniz. Şu an ekranda gördüğünüz bu gün doğumu tam 2800 yıllık bir tarihin üzerine doğuyor. Hazırsanız rahat ayakkabılarınızı giyin ve kemerlerinizi bağlayın. Çünkü tarihin başladığı yere, her yolun çıktığı o şehre gidiyoruz. Roma maceramız başlıyor. Roma'yı anlamak için önce kalbine, yani Antik Roma'ya inmeliyiz. Ve işte karşınızda dünyanın en ikonik yapısı, Kolezyum. MS 80 yılında tamamlanan bu devasa amfiteyatro, bugünkü modern stadyumların atası sayılır. Düşünün, burası tam 50 bin kişiyi ağırlıyordu. İmparatorlar halkı eğlendirmek için burada gladyatör dövüşleri düzenledi. Ama sadece kılıç ve kalkan değil, bazen arenanın içi tamamen suyla doldurulur ve devasa deniz savaşları canlandırılırdı. Duvarlarına dokunduğunuzda o binlerce yıllık tarihin ağırlığını iliklerinizde hissediyorsunuz. Hemen Kolezyum'un gölgesinde imparatorluğun beyni sayılan Roma Forumu uzanıyor. Burası antik dünyanın Wall Street'i, meclisi ve pazar yeriydi. Julius Caesar'ın yürüdüğü, Cicero'nun halka seslendiği taşların üzerinde şu an biz yürüyoruz. Etraf harabe gibi görünebilir ama hayal gücünüzü kullanın. Burası bir zamanlar mermerlerle kaplı, dünyanın en güçlü imparatorluğunun yönetildiği merkezdi. Ve antik turun son durağı, Pantheon. Mühendislik tarihinin belki de en büyük gizemi. 2000 yıl önce yapılmış olmasına rağmen hala dünyanın en büyük donatısız beton kubbesi burada duruyor. Tepesindeki o meşhur delik, yani okulus. Yağmur yağdığında içeri su giriyor mu? Evet, giriyor ama zemin o kadar akıllıca tasarlanmış ki su anında tahliye oluyor. Işığın o delikten içeri süzülüşü adeta tanrısal bir dokunuş gibi. Şimdi Roma'nın içinde ama Roma'dan tamamen ayrı bir ülkeye, dünyanın en küçük devletine geçiyoruz, Vatikan. Burası yüz ölçümüyle küçük ama etkisiyle devasa bir yer. Aziz Petrus Meydanı'na adım attığınızda Bernini'nin tasarladığı o devasa sütunlar sanki kollarını açmış sizi kucaklıyor gibi hissettiriyor.
Burası Katolik dünyasının atan kalbi. Ve karşınızda Aziz Petrus Bazilikası. İçeri girdiğinizde boyut algınız şaşabilir. O kadar büyük, o kadar ihtişamlı ki insan kendi küçüklüğünü hissediyor. Michelangelo'nun henüz 24 yaşındayken yaptığı o meşhur Pieta heykelini gördüğünüzde sert mermerin nasıl bir ete, kemiğe ve hüzne dönüştüğüne inanamayacaksınız. Ama Vatikan'ın asıl hazinesi müzelerinde ve o sonsuz koridorların sonunda saklı. Sistine Şapeli. Michelangelo'nun bu tavanı boyarken boynunun sakatlandığı, gözlerinin bozulduğu söylenir. Tavana baktığınızda sanat tarihinin en bilinen sahnesini, Adem'in yaratılışını göreceksiniz. O meşhur parmak ucu teması. İnsanın ve Tanrı'nın birbirine en çok yaklaştığı an. Burada fotoğraf çekmek yasak. O yüzden bu görüntüyü hafızanıza, tıpkı şu an ekrana baktığınız gibi kazıyın. Tarihten ve mistisizmden biraz sıyrılıp La Dolce Vita yani tatlı hayata geçelim. Çünkü Roma sokakları yaşayan bir açık hava müzesidir. İşte İspanyol merdivenleri. Eskiden burada oturup geleni geçeni izlemek, bir dondurma yemek klasikti. Artık merdivenlerde oturmak yasak olsa da gün batımında buranın atmosferi ve kalabalığın enerjisi hala paha biçilemez. Hemen buradan kısa bir yürüyüşle şehrin en romantik köşesine, Trevi Çeşmesi'ne, yani bildiğimiz adıyla Aşk Çeşmesi'ne gidiyoruz. Barok sanatının zirvesi, su ve taşın dansı. Efsaneyi mutlaka duymuşsunuzdur. Sırtınızı çeşmeye dönüp sağ elinizle sol omzunuzun üzerinden suya bir bozuk para atarsanız bir gün mutlaka Roma'ya geri dönersiniz. İki para atarsanız aşık olursunuz. Üç para atarsanız evlilik yolu görünür. Siz olsanız kaç tane atardınız? Bu arada çeşmeden toplanan paraların her gün hayır kurumlarına bağışlandığını biliyor muydunuz? Yani aşk dileğiniz başkalarına umut oluyor. Bir diğer durağımız Piazza Navona. Burası eskiden antik bir stadyumdu. Şeklinden de anlayabilirsiniz. Şimdi ise ressamların, sokak sanatçılarının ve Bernini'nin Dört Nehir Çeşmesi'nin evi. Elinizde bir dondurmayla burada turlamak, Roma'nın tadını çıkarmanın en keyifli yolu.
Geldik en önemli kısma. Karnınız acıktı mı? Çünkü Roma'da diyet kelimesi yasaklıdır. Burada sadece lezzet konuşulur. İtalyan mutfağı denince akla pizza gelir ama Roma pizzası farklıdır. Napoli'deki gibi kalın kenarlı değil, incecik ve kıtır kıtırdır.
Pizza al taglio dükkanlarına girin. Makasla kesilen o kare dilimlerden seçin ve ayaküstü yemenin keyfini çıkarın. Ve makarna. Roma'nın 4 kutsal makarnası vardır. Bunları not alın. Birincisi cacio e pepe. Sadece peynir ve karabiber. Basitliğin mükemmelliği. İkincisi carbonara. Lütfen sakın krema koymayın. Gerçek bir Roma carbonarası sadece yumurta sarısı, pecorino peyniri ve guanciale yani yanak etiyle yapılır. Üçüncüsü amatriciana ve dördüncüsü gricia. Hepsi birbirinden efsane. Yemeğin üzerine ne gider? Tabii ki gelato. Ona dondurma demeyin, alınırlar. Gelato daha yoğun, daha kıvamlı ve daha aromatik. Fıstıklı, stracciatella veya meyveli. Roma sıcağında bir külah mutluluk gibidir. Yemeğimizi yedik, enerjimizi topladık. Şimdi turist kalabalığından biraz sıyrılıp gerçek Romalıların takıldığı yerlere gidelim. Rotamızı Tiber Nehri'nin öteki yakasına, yani Trastevere bölgesine çeviriyoruz. Roma'nın bohem kalbi burasıdır. Daracık, labirent gibi sokaklar, binaların üzerinden sarkan yemyeşil sarmaşıklar ve her köşeden gelen canlı müzik sesleri. Trastevere'de harita kullanmayı bırakın, sadece kaybolun. Akşam saatlerinde Santa Maria Meydanı'nda merdivenlerde oturan gençlere karışın. Burası şehrin en samimi, en sıcak halidir. Trastevere'den nehir kenarına inip Ponte Sisto Köprüsü'nden geçerken gün batımını izlemek hayatınızda görebileceğiniz en iyi manzaralardan biridir. Nehir demişken Tiber Nehri boyunca yürüyerek heybetli bir kaleye ulaşıyoruz. Castel Sant'Angelo. Burası aslında İmparator Hadrianus için bir anıt mezar olarak yapılmıştı. Sonra kaleye, hatta bir dönem papaların sığınağına dönüştü. Önündeki Melekler Köprüsü, yani Ponte Sant'Angelo heykelleriyle o kadar büyüleyici ki köprüden geçerken kendinizi bir açık hava müzesinde yürüyormuş gibi hissedeceksiniz. Şehirden ve taş binalardan biraz bunaldınız mı? O zaman Roma'nın akciğerlerine, Villa Borghese bahçelerine kaçıyoruz. Burası şehrin içindeki devasa bir park. İster gölette kayıkla gezin, ister ağaçların altında piknik yapın. Hatta sanatseverler için parkın içinde Galleria Borghese var ki, Bernini'nin heykellerini orada gördüğünüzde mermerin nasıl yumuşak bir ten gibi göründüğüne şaşırıp kalacaksınız.
Ve son olarak size Roma'nın küçük, eğlenceli bir sırrını vereyim. Bocca della Verità, yani gerçeğin ağzı. Santa Maria in Cosmedin Kilisesi'nin revakında duran bu devasa mermer maskeyi mutlaka filmlerde görmüşsünüzdür. Orta Çağ efsanesine göre eğer yalan söyleyen biri elini bu ağzın içine sokarsa maske onun elini ısırıp koparırmış. Audrey Hepburn'un RomaTatili filmindeki o meşhur sahneyi hatırladınız mı? Oraya gidip elinizi sokmaya cesaretiniz var mı? Bence denerken iki kere düşünün. Roma sadece Kolezyum'dan ibaret değil. Yeraltı mezarlarıyla, gizli anahtar delikleriyle, hani şu kapı deliğinden bakınca Vatikan'ın göründüğü meşhur Malta Şövalyeleri kapısı ve her sokağında karşınıza çıkan sürprizleriyle bitmeyen bir macera. Roma bir günde, hatta bir haftada bitirilecek bir şehir değil. Her köşesinde başka bir hikaye, her taşın altında başka bir sır, her sokağında başka bir macera var. Biz bugün bu 10 dakikaya şehrin kalbini sığdırmaya çalıştık ama Roma'nın ruhu sonsuz. Umarım bu yolculuk hoşunuza gitmiştir ve size ilham olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizin favori şehriniz neresi? Bir sonraki durağımız neresi olsun? Paris mi, Tokyo mu yoksa İstanbul mu? Yorumlarda buluşalım. Şimdilik ebedi şehirden, Roma'dan bu kadar. Kendinize iyi bakın, yolda kalın.